Ya ufaklık. Sen beni böyle bir yere getirdin. Evet. Oğlum köpekler, çocuklar burada yok lan. Johnny falan burada yok. Lider de yine böyle kalmış ya. Yine en azından kapatmışlar burayı. Şşt, yavru. Bana bak lan. Sen yine mi bir işler çeviriyorsun? Sen yoksa beni tuzağa mı çekiyorsun lan? Ya hayır amca, hayır. Ne tuzağı? Ben sadece burada köpekten kurtulmaya çalışıyorum. Dobermanlardan. Amca, burada Dobermanlar var. Beni dövüyorlar. Dobermanlar mı var? Merak etme ufaklık. Ben o Dobermanların hepsini döverim. Sen yeter ki bana beni götür oraya ve bana bir bilgi ver bakayım. Onların patronu falan var mı? Var amca. Olmaz olur mu? Var elbette ki. Amca, bir tane Alman kurtlar var. O liderleri. Tamam evlat, tamam. Sen hiç korkma. Ben bunların hepsini hallederim. Gel bakalım evlat, gel. Oğlum, bu köpek resmen bana bir iyi bir bilgi verdi. Demek ki benim aradığım Alman kurdu burada kalıyormuş. Demek ki Alman kurdu Zehir buradaymış ha. Ben bunu tanıyorum. Alman kurdu Zehir. Alman kurdu Zehir Tony'nin kardeşi. Yani Escobar'la beraber okulda çalışan Tony Junior'ın amcası. Bu Alman kurdu ailesini tam bitirdikten sonra son ailemizi geri kazanacağız. Benim üvey abim burada. Benim üvey abim de burada. Onu burada tutuyorlar. Şşt, ufaklık. Sen böyle bir tane köpek gördün mü la? Sen burada bir tane köpek gördün mü? İsmi Bozgır. Bozgır'ı gördün mü sen? Evet amca. Bozkır'ı bunlar esir tutuyorlar. İşte oradalar. Görüyorsun durum arama Dobermanları. İşte liderleri de orada. Ben onlardan kaçtım ya. Bana bir falan plan yapıyorlar. Evlat gel. Şimdiden yola düzelelim. Video giriş gelene kadar oraya hemen çatmamız lazım. Gel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull hayatını oynuyoruz. Arkadaşlar, en son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull bize arkadaşlar. Bu abisi Baron'la kapışmıştı. Abisi Baron'u dövmüştü. Arkadaşlar, bir de şimdi yavru Pitbull'la tanışmıştı arkadaşlar. Bugünlerin Pitbull Bizon Alman kurdu Tony'nin abisi Zehir'le dövüşecek. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, bir de Pitbull Bizon benim üvey abim falan diyor. Üvey abisi Bozgır falan varmış. O arkadaşlar çok karışık bir şey. Bakalım Bizon Abisi kimmiş? Neler yaşamış? Ne olacak? Arkadaşlar, hadi hep görelim. Lan Zehir! Burada kalıyormuşsun ha! Burada kalıyormuşsun demek. Lan! Bu da adamların ulan! Bu da adamların! Bittin sen! Adamların da bitti lan! Adamların da bitti! Söylemiştim çocuklar, gelecek demiştim. Lan nerede kalmıştın sen küçük? Ha? Sen neredeydin ha? Ha? Lan sen ne yaptığını sanıyorsun yavru bir tane pitbull'a? Sen kimsin lan? Ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ben ne yapacağım? Seni abine düşman ediyorum. Düşman olacaksın abine. Abin Bozkır'la tanışmak ister misin Bizon? Ha? Bozkır mı? Sen de biliyormuşsun benim abimi. Abimi esir tutan Alman ordu Zehir senmişsin. Evet benim. Ne olmuş? Sen kimsin lan? He? Ne artistlik yapıyorsun? Demek abimi sen tutuyormuşsun. Tamamdır. Yavru, sen bana bir bilgi verdin. Senle burada dövüşmek istiyorum lan. Ha, çocuklar, Arenalar Fatih Bizon kafayı yemiş. Bu kim lan beni dövecek? Abi karaktersizin tekisin valla. Bizon abi senden iyi. Sen zaten karakterli marketten almış adamsın. Bir karakteri marketten su gibi alıyorsun abi. Marketten su gibi mi? Lan sen ne diyorsun? Ben kaç aydır, ben kaç yıldır sizin liderliğinizi yapıyorum. Sizin bana hiç saygınız yok mu lan? Hiçbir saygınız yok. Yeah. Neyse. İşte size geçemediğimden siz devrilmiyorsunuz. Sizi burada sayı artırın diye durdum. Koydum. Ulan sizi burada oyuncu gibi oynayabilseydim var ya, finalde parçalamıştım. Bizon gel bakayım. Seninle bir dövüşelim. Dövüşürüm dövüşmesine de bir şartla. Dövüşürsem, seni döversem abim Bozkır'ı bana vereceksin. Orası henüz daha belli değil. Beni döversen veririm. Beni dövemezsen asla sana abim Bozkır'ı falan vermem. Allah! Niye öyleymiş? Neyse gel o zaman. Gel bakalım kim daha güçlü. Tamam gel.
Gel bakayım lan. Gel. Sen daha kimle dövüşebileceğini bilmiyorsun lan. Kimle dövüşebileceğini bilmiyorsun. Bir daha benimle dövüşmeyi düşünüyorsun. Sen kimsin lan? Ah, kimsin? Ya yavru pitbull. Ne o? Bu pitbull bizon senin hayatını mı kurtaracak? Onu mu getirmişsin bana karşı rakip? Ah, ah, kim lan bu pitbull? Kim bu bizon? Beni mi dövecekmiş lan? Beni mi? Ah, kuvvetliymiş. Ama benim kadar kuvvetli olamaz. Ben Arenalar Fatih'im oğlum. Arenalar Fatih. Ay, bir Arenalar Fatih'in böyle dövüşmesini izlemek gerçekten kahredici çocuklar. Kahredici. Ben hayatımda böyle bir maç görmemiştim. İlla Zehir abi dövüyordu ama şimdi de Zehir abi dövülüyor. Zehir abi dövüyorlar çocuklar. Ne düşünüyorsunuz Bizon abinin hakkında? Ha? Abi ben vallahi bir şey düşünmüyorum yani. Şimdi Alman kurdu Zehir abi döver de ben Zehir abi yapmayı için oynuyorum. Şu konuş lan. Bizon abiden daha güçlüsü mü var Allah Allah? Bizon abi Bizon arkadaşlar. Bizim Zehir abimizden daha iyi bir köpek. Zehir abi karakterini marketten su gibi almış. Evet lan, evet. Sen Zehir abiye özeniyorsun ama Zehir abi senden daha iyi, tamam mı? Bizon abi Zehir abiden daha iyi. Bizon abini kimse dövemez. O artist paşa falan da artistlik yapmasın. Yusuf Yiğit kendisine gülsün. Bizon'u kimse dövemez. Ha ha ha. Yusuf Yiğit'i izliyorum. Demek Paşa Bizon'u dövmüş ha. Asla dövemez Paşa Bizon'u. Lan sen kimsin de bir pitbull'a, bir pitbull'a. Üstelik benim abimi lan. Benim abimi esir tutacaksın. Sen kimsin? Kim? Aa, abin için burada dövüşmen beni gerçekten gözlerimi yaşarttı Bizon. Abin için dövüşüyorsun demek burada ha. Abin için dövüşüyorsun. Gerçekten iyi bir kardeşmişsin. Senin gibi kardeşe kurban olurum ben. Aa, ne demek istediğini anladım. Demek istediğin ki ne bileyim. Demek istediğin ki senin gibi kardeşe kurban olayım. Yani senin gibi kardeş kurban olsun.
Ne demek istediğini çok iyi anladım. Sen bana şakacasına söylüyorsun ama sen bilmiyorsun. Ben en çok sevdiğim abim Baron değil. Benim en çok sevdiğim abim Bozkır. Ben Bozkır'ı daha çok seviyorum. Üvey abim de olursa olsun Bozkır'ı çok seviyorum. Ve Bozkır bu zamana kadar benim abilerimin içinde en iyisi. Hepinizden iyisi lan. Hepinizden. Sizden de iyi. Baron abimden de iyi. Hepinizden iyi lan Bizon, Baron abim. Yani Bozkır abim. Ya, Bozkır senin gibi ARENALAR Fatihi falan değil. Ne oldu? Bingo'yu mu daha çok seviyorsun, Bozkır'ı mı? Ha? Ve ayrımlık yapamazsın değil mi Bizon? Üçünden birini seçmen lazım. Ya Bingo'yu seviyorsundur, ya Baron'u seviyorsundur, ya da Bozkır'ı. Üçünden birini seçmen gerekiyor. Sen kimsin lan Bizon? Ha? Sen kimsin? Ben söylediklerini ciddiye alacak almış küpeğim. Benim var ya adım Bizon oğlum. Ben bu zamana kadar kimseden dayak yemedim. Senden mi dayak yiyeceğim? Senden mi yiyeceğim? Sen benim dengim misin lan? Dengim misin? Ha, benim dengim misin lan? Isırsana Bizon. Abin için ısıracaksın. Dengim misin lan sen benim? Dengim misin? Dengim mi? Aa, dengin değilim ama hayranınım Bizon. Hayranın. Vaa, devrilmiyor. Devrilmiyor lan. Oha, iyi direniyor. İyi direniyor lan. Sen ne kadar böyle direniyorsun bana. Ama yeter bu kadar artık. Ben de senin kadar acı çektim. Abim 100 yıl boyunca, şaka lan şaka. Abim 3 yıl boyunca sizde esir alındı. 100 ailemiz bile gelsin seni yenemedi. Sizi yenemedi. Ben bile bir zamanlar senden dayak yemiştim ama o eskidendi. Eskiden beni o kadar köpek dövdü ki. O kadar dövdü ki. O kadar dövdünüz ki beni.
Hatırlamıyorum mu lan? Tony ile beraber gelmiştiniz, beni dövmüştünüz. Benim serim ilk başlar başlamaz. Evet, beni döven Alman kurtları Zehirle Tony'ydi. Bunları unuttum mu sandınız? Aa, hatırlıyor musun lan onu sen? Hala mı hatırlıyorsun onu? Sen nasıl bir köpeksin Bizon? Helal sana. Hala hatırlaman helal. Sana gerçekten bir helal demem gerekiyor. Ne sandın? Öldüreceğim seni şimdi. Öldüreceğim. Oscar amcam gelmeseydi sen beni dövmüştün. Patronunuzun ölümünü istiyor musunuz? Ha? İstiyoruz abi. İstiyoruz. Evet abi, istiyoruz. Evet abi, istiyoruz ya. Öldür gitsin. Onun gibi abi olmaz olsun. Oo! Helal size. Helal. Johnny. Daha doğrusu Tony. Tony zehir. Zehir. Daha doğrusu zehir. Ölüyorsun. Son duanı et. Ölüyorsun. Hayır Bizon. Öldürme. Öldürme lütfen. Öldürürsen ben sana abinin yerini söylemem. Öldürmezsen sana abinin yerini söylerim. Ha? Gerek yok. Ben kendim biliyorum abim nerede kalıyor. İşte orada kalıyor, değil mi? Arabanın arkasını saklamışsınız. Evet ama abim seni tanımayabilir. Boş boş bahane yapma. Abim beni tanır. Son duanı et. 3, 2, 1. Öldü. Çocuklar, ben şimdi gidiyorum. Abimi almaya gidiyorum. Yavru futbol, gel. Sen de ailemize katılacaksın bundan sonra. Öyle mi amca? Öyle mi? Teşekkürler. Çok güzel o zaman. Gel amca gel. Çok güzel. Gel amca gel. Zon kardeşim. Sen nasıl buldun beni? Allah'ım. Bu bir rüya olmalı, değil mi Bizon? Rüya olmalı. Rüya. Hayır abi, rüya değil. Terminator'a çok benziyorsun abicim. Terminator gibisin. Abi gel. Gel abi. Bundan böyle bu Alman kurduna falan çalışmayacaksın. Öyle bir sevindim. Neyse gel. Gel Bizon. Terminator'a benziyorum. Terminator kim bilmiyorum ama. Arayanlar Fatih Terminator değil mi? Ona mı çok benziyormuşum? Neyse gel kardeşim. Evimize gidelim. Abicim evet gidelim. Vallahi bu ne lan? Mutlu son. Mutlu son oğlum.
Neyse, mutlu son. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatına devam ettik. Arkadaşlar, Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon Alman kurduyla dövüştü. Videonun sonunda ise böyle birisiyle tanıştı. Abisi Baron. Terminator'a da çok benziyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Arkadaşlar, bakalım nasıl başımıza ne gelecek, ne olacak? Hadi izleyip görelim.